Nisan bin dokuz yüz seksen altıda Ukrayna'da bulunan Çernobil nükleer santralinde tarihin en büyük nükleer felaketi yaşandı. Patlamanın üzerinden yıllar geçmesine rağmen yasaklı bölgede keşfedilenler hala tüm dünyayı şaşkına çeviriyor. İşte Çernobil'de bulunan en korkunç on bir şey. İlk olarak fil ayağı olarak bilinen radyoaktif kütle. Sadece birkaç dakikalık teması bile ölümcül olabilen bu erimiş kor, reaktörün kalbinden sızarak bodrumda dondu. Ardından terk edilmiş binalarda bulunan yüzlerce gaz maskesi. Özellikle bir anaokulunun zeminine serilmiş olanlar felaketin aniden vurduğunu ve çocukların apar topar tahliye edildiğini gösteren tüyler ürpertici bir manzara sunuyor. Ve tabii ki Pripyat'ın sembolü haline gelen o paslı dönme dolap. Hiçbir çocuğun binemediği bu oyuncak zamanın durduğu o anı hüzünlü bir şekilde temsil ediyor. Daha fazlasını merak ediyorsanız videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.